Objektif söyleşilerde eczacılık sektörü, ilaç sektörü ve sağlık üzerine Eczacılar Birliği Başkanı Umut Öksüz'le söyleşilerimizin ikinci bölümünü yapıyoruz. İkinci bölümde ilaçlar ve aşılar üzerine biraz sohbet edeceğiz. İlk bölümde pandemideki eczacılık faaliyetleri, ülkedeki eczacılık sektörü ve bürokratik sıkıntılarından sohbet ettik. Şimdi biraz daha ilaçlar ve iğneler üzerine sohbet edeceğiz. Başkan, öncelikle yani iğnelerden önce bir konu vardı. Spor eczacılığı konusu vardı. Spor eczacılığı konusunda da sanırım çok taze bir gelişme vardı. Sizinle programdan önce sohbet etmiştik. Bu konuyu biraz açalım.
Tabii ki de spor eczacılığı yeni bir kavramdır. Hem spor camiasında hem de sağlık sektöründe hem de sağlık sektörü genel kavramdır. Eczacılık sektörünün özelinde. Nedir spor eczacılığı? Bizler Lokman Hekim Üniversitesi'yle işbirliği içerisinde Türkiye'de ve burada eczacılarımıza yaklaşık 3 aydır ciddi bir online kurs içerisindeydik. Ve buna da vesile olmaktan ülkemizde çok onur ve gurur duyuyoruz.
Bu ilk kez mi oluyor bu?
Tarihte bir ilktir. Hem ülke hem spor ve sağlık alanında hem de Türkiye'de en ciddi şekilde yapılan ilk çalışmadır bu. Nedir spor eczacılığı? Spor eczacılığı sporda ki tüm branşlarda spor faaliyetlerinde bulunan sporculara gıda takviyeleri, dopingle mücadele, kullandıkları ilaçlar, müsabaka esnasındaki kullanması gerekenler, müsabaka sonrasında herhangi bir şekilde doktor tavsiyesi üzerine kullanılan ilaçların düzenini sağlama, sporcuların sağlık alanlarındaki tüm alacakları gıda takviyelerinde onları düzene koyma ama en başta dopingle mücadelede ki siz de çok çok iyi bilirsiniz. Bizim ülkede ne kadar
kontrolsüz
ve olması gereken bir yerde değildir bu konu. Dünya Sağlık Örgütü'nün verileriyle WADA dediğimiz World Anti-Doping Agency kuruluşunun verileriyle Türkiye'deki profesör hocalarımızla ve uluslararası alanda kendini ispatlamış bir üniversitedir Lokman Hekim. Uluslararası alanda geçerliliği olan bir sertifika programını tamamladık. 8 eczacımız girdi. 8 eczacımız da cumartesi günü yaklaşık bir saatlik yoğun bir sınav, yani ciddi zorlayıcı bir sınav sonrasında Daha henüz resmi sonuçlar gelmedi ama üniversitemize söylediğimiz şeyler Kıbrıs'taki eczacılarımızın hepsi olumlu yönde.
Olumlu.
Bu bizim için bir gururdur.
Çok güzel, çok güzel.
Şimdi ne yapacağız peki? Şimdi hedefimiz federasyonları teker teker dolaşmaktır. Çünkü biz eczanelerimizde görüyoruz. Bizim ülkemizde bilirsiniz ki her takımın bir sağlıkçısı yoktur.
Evet.
Masör gelir, ver oradan bir ağrı kesici. Masör gelir, ver 2-3 kas gevşetici değil.
Kas gevşetici.
Biz kendilerinin bir sporcu güne uyandı. Kendilerine göre marketten sağdan soldan aldıkları enerji içecekleri ya da protein destek ürünlerini nasıl kullanacaklarını, herhangi bir şey enerji içeceğinin yerine kendilerine doğal yönden nasıl bir katkı sağlayan karışımlarını tavsiye edeceğimizi, alacakları bir ilaç dışı ürünün nedenli hangi konularda kendilerine faydalı, yararlı olacağını ve burada tekrardan söyleyeceğim, altını çizerek doping konusunda spor etiği ve ahlakından kaçmayacak şekilde kendilerini bilgilendirip dopingden nasıl uzak duracağını anlatacağız federasyonlara. Ve hedefimiz günün sonunda artık federasyonlarla eczacıların artık ciddi profesyonel anlamda çalışmaya sağlanması ve ülkemizde spor ve sağlığın artık iç içe bir şekilde olmak zorunda olduğunu anlatacağımız bir sürece başlıyor.
İşbirliği yapması gerekiyor.
Bu bağlamda da ilk olmamız bizim için gayet mutluluk verici.
Çok güzel. Peki çalışmalar, ilaçların gelmesi, gitmesi. Bu süreçte önce grip aşısıyla başladı. Türkiye'den ilaçların gelmediği,
Hı.
aksaması. Şimdi de duyduğumuz bir şey, özellikle 1-4 yaş arası çocuklarda çok ihtiyaç duyulan suçiçeği aşısının 4 aydır ülkemizde olmadığı söyleniyor.
Evet.
Gerek grip aşısı, gerekse suçiçeği aşısı konusunda ne durumdayız başkan?
Şu anda ülkemizde grip aşısı yoktur. Eczanede grip aşısı şu anda yoktur. Daha önce de belirttik zaten bunu. Biz Ağustos 2020 ayında bugünleri uyardık. Bakanlığa dedik siz bürokratik adımlar atacaksınız. Atacağınız bürokratik adımlar sonucunda ülkeye grip aşıları zamanında girecek. Hayır, Türkiye'den geliyor bize bu bahsettiğimiz aşılar. Eğer Türkiye'den de getiremeyecekseniz dedik, yurt dışından getirsin eczane depolarımız aşıları. Hatta dövizin kurundan dolayı vatandaşa pahalıya ulaşacak olan aşıları gelin eczane depolarımızdan mali bir protokol, bir çalışma yapın ki bu insanlar da aşıları onlara uyguladığınız mali yükümlülüklerini azaltın ki vatandaşa aşılar daha uygun fiyata ulaşsın.
Evet.
Hatta döndüğü ilgili toplantıda yetkililer dedi ki biz razıyık, Bakanlığa grip aşılarını hibe dahi etmeye. Ama şu anda hiçbir yönde adım atılmadığı için hiç kimse yurt dışından aşı getiremiyor. Türkiye kendine yetecek şekilde bir aşı miktarı yok. Yani 1,5 milyona yakın bir aşı geldi Türkiye'ye ama sadece 9 milyon civarında 65 yaş üstü insan var Türkiye'de. Türkiye sistemine oturdu. Bugün Türkiye'ye gidin. Eczanede şu anda aşı var. Ama Türkiye'de şu anda her önüne giden aşısını alamaz.
Grip aşısı var. Birinci bölümde bahsettiğiniz konu. Yani takip sistemi.
İlaç takip sistemi.
Evet, evet.
Aynen öyle, ilaç takip sistemine otomasyondan dolayıdır. Oraya gidersiniz, doktor reçete yazar. Reçetede eğer Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği risk grubundaki listelerdeyseniz, ki bunlar hep takip altında yapıldı, muazzam bir şekilde yapıldı. İhtiyaçlı kişiler alabilir şu anda Türkiye'de grip aşısını.
Orada da olmadığı için bize de gönderilmiyor mu?
Bize de gönderilmez ve gönderilmemesinin bir başka nedeni de bizde ilaç takip sisteminin olmamasıdır. Bizde şu anda risk grubunda olun veya olmayın aşıya ulaşabilirsiniz eğer aşı olsaydı. Aşı olmadığı için, ilaç takip sistemi olmadığı için geçen hafta Türkiye buraya aşıların gelmesini konusunda kafalarına soru işareti yarattıydı.
Evet.
Biz tüm ecza deposu yetkililerimizden ilgili yazılarımızı topladık. Türkiye'nin bu yöndeki açılımını KKTC'de sağlaması için ecza deposu yetkililerimiz Sağlık Bakanı Müsteşarına elden kağıtlarını verdiler. Şu anda bakanlığı bekliyoruz ülkeye aşı gelmesi için.
Evet. Su çiçeği gelecek mi gelmeyecek mi, ne aşamada, o da mı aynı belirsiz? Yani 4 aydır su çiçeği aşısı yok diyorlar.
Su çiçeği gelecek. Evet ve insanlar güneye gider alır. Ve insanlar şu anda güneyden gider. Anne babalar su çiçeği aşısını alır çocuklarına. Yani bu da bu ülkenin ayıbıdır ki başka bir şey değil.
Hiçbir girişim falan var mı? Herhangi bir bilginiz var mı? Bürokratik anlamda yapılan bir girişim var mı?
Su çiçeği üzerinde bir şoktur. Bu ülkeye nasıl gelir bilirsiniz?
Gebelli de değil.
Ecza deposu yetkilileri var ya, onlar birebir ilişkilerini kullanır bu insanlar da. Ama dövizin yükseldiği, maliyetlerin arttığı bir yerde, devletin zırnık katkı yapmadığı bir yerde ne yapacak ki bu insanlar? Biz eczacılara da ilaçları biz getirmeyek.
Allah'a havaleyiz yani biraz.
Ecza deposu getirir. Ecza depoları getirir. Biz de ecza depolarının ağzına bakarız.
Evet.
Ecza deposu bulamazsa, getiremezse nasıl olacak? Bunlar ne bilirsiniz? Bugüne kadar ülkedeki sağlık politikalarının uzun vadede değil de günlük çözümlerle günübirlik atılan adımların sonucundadır. Olan kime olur? Olan size olur.
Halka, çocuklara, bizlere olur.
Sizin evladınıza olur.
Tabii ki.
Olan kime olur? Bütün hakareti, suçlamayı duyan eczacıya olur.
Allah yardımcınız.
Hepimizin.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tatlı bir söyleşi yaptığımızı düşünüyoruz biz. Umarız keyif aldınız.
Umarım bilgilendirici olmuştur. Özellikle halk anlamında. Buna da tekrardan vesile olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Çünkü bize değer veren, gerek basın mensubu olsun, gerek hangi sektörden olursa olsun, bizim için çok önemlidir. Çünkü bugüne kadar eczacılık sektöründe Hep böyle itilmiş, bir kenara atılmış bir meslek örgütü diye baktılar bize. Ama yok.
Artık bir boyut değişti ama.
Boyut değişti. Eczacılar olarak ses getirmeye başladık.
Evet.
Getirecek de. Ama her şeyden unutulmasın ki bizler vatandaşın en yakın sağlık danışmanlarıyız.
Evet.
Siz bir eczaneye giderken sıra beklemezsiniz. Eczacıya soru sorduğunda vizite ücreti ödemezsiniz.
Evet.
Ve biz her gün yaklaşık 10,5-11 saat mesai yaparız. Gece 12'ye kadar da nöbet tutarız. Bu da bizim görevimiz.
Kolaylıklar dilerim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Objektif söyleşilerde sağlık alanında ve sağlığın olmazsa olmazı ilaç sektöründeydik. Eczacılar Birliği Başkanı Umut Öksüz'le sohbet ettik. Bir başka söyleşide yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.